Biraz geniş alsın mı? Ha, başkan burada. Açma kapıyı, açma.
Yani Allah razı olsun.
Yani.
Misafirlerimiz kalabalık. Değerli başkanım, nasılsınız, iyi misiniz?
Sayın Başkanım, MHP Adana İl Başkanı, iyiyim efendim, hoş geldiniz.
Allah iyilikten hayırlı olsun. Allah'a emanet.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Bugün kalabalık geldik başkanım.
Vallahi ne güzel, biz mutlu oluruz böyle kalabalık.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? Biliyorum diyorum, bugün yarın burada. Buz gibiydi. Evet arkadaşlar. İyisiniz değil mi başkanım?
Sağ olun, iyi, siz de iyisiniz.
Elhamdülillah.
Evet arkadaşlar, tamamsanız makineleri indireceğiz. Tamam mıyız abi? Tamam. Teşekkür ederiz efendim.
Ali Bey Antalya'ya.
Öyle mi?
Şimdi 2021 Çukurova şeyini biraz
Revaçtaydı o zaman.
Evet.
O tarafa doğru o en kıymetli evler oralarda, en pahalı evler oralardaydı. Şimdi o tarafın kıymeti biraz
Şimdi şehrin çok içinde kaldı.
Biraz kıymeti var aslında.
geride kaldı değil mi?
O kadar değil, daha böyle kıymetli olan yerlerde Sayın Bakanım.
Düşüyor sanırım.
O da üst taraflar efendim. O Turgut Özal Bulvarı, Kenan Evren tarafı. Oralar çok böyle şu an revaçta olan yerler.
Burada bulvarların tüm isimleri siyasi.
Evet.
Cumhurbaşkanları, başbakanlar, genelkurmay başkanları.
Eski paşalar.
Ahmet abinin de bulvarı var orada.
Ahmet
O da siyasi efendim.
Sarıçam'ın en prestijli caddesi Ahmet Zenbilci Bulvarı
Ben de
İsmini
olarak yani.
efendim ben de dedim ki ya dedim yaşayanlara dedim sileceğiz dedim.
koydurtturmuş gitmeden önce. Ya tabii tabii.
Eller.
Sen yaptı bir şey yapamadı.
Şimdi burada bir de yeni mahallenin bütün sokaklar Ahmet Zenbilci Bulvarı'na çıkıyor ona göre
Evet ya öyle bile var.
Öyle mi?
<laughs> Bizim bütün yollar Ahmet Zembilci'ye çıkıyor diyoruz.
Bütün yollar Paris'e çıkıyor gibi. <laughs> Zahmet zahmet.
Allah muhabbetinizi daim etsin. Birkaç kere Cumhurbaşkanımız da kendisi de bahsetti. Bizim Devlet Bey'e haliyle ittifak görüşmeleri oluyor. Meclis sayılarında ihtilaflar oluyor falan. Böyle bahsedildiğinde şuradan diyorum. Bu ülkenin geleceği diyorum. Siz bana gelmişsiniz bir encümen fazla, iki meclis üyesi eksik. Ben ne diyeyim size diyor. Cumhurbaşkanımız aktarmakta. Sık sık da kullanıyor. Öyle bir duruma geldik ki hakikaten küçük böyle hesapların, basit basit işlerin peşine dökülecek. Haliyle biz ne kadar söylersek, karşı tarafta ne kadar tahrif ederse etsin, bir beka sorunu her zaman var. Birkaç sene önce ihtilalle karşı karşıya kaldık. Ondan önce Çukur eylemiyle 2016'da biz buraya TC'yi almayacağız diyen ahlaksızlar paçavralarını çekip ülkeyi bölmeye çalıştıkları dönemi de gördük. Şuradan daha üzerinde birkaç sene geçti. Partili böyle ayak oyunlarından ziyade şehri geleceğe taşıyacak, yönünü değiştirecek, ana projelere önderlik edecek bir şehir lideri gelmeyince.
Bizim inşallah önümüzdeki süreçte çöplüğünü de kaldırabiliriz. 2040'ta dolacak buranın çöplüğün süresi. Ondan önce de inşallah kalkarsa Sarıçam hem konut anlamda yaşam alanı olarak, hem sanayi olarak, hem öğrenci kenti, hem spor kenti olarak Adana'nın merkezdeki en önemli ilçesi olma noktasında büyük önde fırsatlar var, avantajlar var. Arkadaşlarımıza kısa bir sunum yapacak.
Ve AK Parti'mizin il başkanı arkadaşlarım, yönetiminde bulunan, ekibinde bulunan kardeşlerim, ayrıca bugün bir program doğrultusunda Adana'mıza teşrif eden 10 ilden gelen belediyelerimizin, büyükşehir belediyelerimizin grup başkan vekili arkadaşlarım, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Günümüzün bereketli geçmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Değerli başkanlarım sağ olsunlar bizleri karşıladılar, ev sahipliği yaptılar. Son derece mütehassıs olduk. Benim iki tane teşekkürüm var. Birincisi, değerli il başkanlarımızın Adana'da, Adana için, ülkemiz için kol kola girmeleri, topluma faydalı olacak işlerde birlikte istişareyle hareket etmeleri, belki de Cumhur İttifakı'nın en güzel örneklerini burada sergilemiş olmaları bizim açımızdan son derece önemli. Ben huzurlarınızda başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Çünkü zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Böyle bir coğrafyada bizim aynı idealleri taşıyan insanların, aynı ülkeye gönül vermiş insanların, ülkenin geleceği hususunda aynı kaygıları taşıyan insanların küçük hesaplar peşinden çıkıp ana hedeflere kilitlenmesi, bu konuda asla ve asla taviz vermemesi icap ediyor. Hepimiz biliyoruz ki geriye doğru yaşamış olduğumuz tarihsel süreç içerisinde, belki 80 yıllık demokrasi tarihimiz içerisinde o kadar çok badireler atlattık ki bunların en zorlarını da son birkaç senede geçirdik. İhtilal denemeleri oldu. Çukur eylemleriyle bu ülkeyi böleceğiz diyen katillerin paçavralarını bayrak diyerek çektikleri ve efelendikleri dönemler oldu. Envai çeşit eylemlerle hükümet devirme operasyonlarının yapıldığı günler geçti.
Ve işin garip tarafı da yurt dışı destekli piyonların, içimizdeki hainlerin kötülükleri de hala bitmek bilmiyor. Böyle bir ortamda bizim elbette ki işbirliği içerisinde bu ülkeyi seven insanların, bu bayrağa, bu ezana gönül veren insanların hep bir arada olması lazım. Bunun en güzel örnekliğini Adana veriyor. Ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. İkincisi de elbette Adana'da Büyükşehir Belediyesi'nin Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Hayırlı olsun. Hepimize saygı duymak düşer. Zaten seçim sonrasında da başarılar diledik. Hayırlı işler yapmalarını Cenab-ı Allah'tan da niyaz ettik. Bu ülkenin bir vatandaşıyız, bir parçasıyız. İyi işler yapılırsa iftihar ederiz. Ama gördüğümüz şu, ne yazık ki şu ana kadar büyük şehirlerimizin hiçbirisinde hizmeti önceleyen, eser siyasetini ortaya koyan bir tavır ne yazık ki göremedik. Bolca algı operasyonları çekiliyor, bolca yalanlara başvuruluyor, mazeretler uyduruluyor ve mağduriyet edebiyatlar yapılmaya devam ediyor. Biraz sonra basın toplantısında ben birkaç tane resim göstereceğim. Adanalı hemşehrilerimizden de yarın gelecek genel başkana bunu sormalarını rica edeceğim. Değerli arkadaşlar, belediyecilik aslında bizlerin işi. Belediye başkanlığında başarının sırrı bir, iyi niyetle çalışmaktır. İşinizi sevmektir. Gece gündüz deli gibi hizmet ettiğiniz insanlara aşk ile, tutku ile bağlı olup koşturmaktır. Bu aşk olmayan insanların hizmet edecek bir durum olamaz. İkincisi de gece gündüz çalışmaktır. Yani tatilde gezip de çalışıyormuş gibi göstererek olmuyor. Tatil bana yakışıyor diyerek hava atıp ajanslara büyük para vererek beni çalışıyormuş gibi gösterin diyerek olmuyor. Gerçekten içinizden gelerek çalışıyorsanız, işte başkanım biraz önce yaptıklarını gösteriyor her yerde. O zaman başarılı oluyorsunuz. Çalışmadan başarılı olunmaz. Her başarının arkasında mutlaka ter vardır, gözyaşı vardır, emek vardır. Tesadüfi bir başarı dünyada olmamıştır. Ve nihayetinde de başarının üçüncü sırrı da tevazudur. Başkanlarımızda da bunu görüyoruz. Allah başarısını daim etsin diye değerli başkanımıza da dua ediyoruz. Gelmişken bir selam verip en azından başkanlarımıza hatır soralım istedik. Değerli başkanımın Ankara'da herhangi bir şey olursa mutlaka yapanları çoktur. Milletvekilleri vardır, başka arkadaşlar işlerine koşuyorlardır ama biz de her zaman hizmet etmeye hazırız. Ben de bu vesileyle bir kez daha başkanıma başarılar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum efendim.
Evet efendim, böyle alıyorum. Teşekkür ederim, sağ olun.
Ellerinize sağlık.
Evet efendim, müsaadenizle.
Murat abi
Teşekkür ederim, sağ olun.
yapalım abi işte. Hep de böyle yaparsın yaparsın.
Adana'nın tarihini.
Teşekkür ederim.
Yani bana şey yapıyorsun, fısıldatma gerek yok. Bana hemen şey yapıyorsun, konfigürasyonu çıkartıyorsun. Tamam başkanım. Ben hemen talimatı veriyorum. Tamam, ne olacak? Ödemezlerse.